Merhaba arkadaşlar. Bugün Köşe Bilgi Yayınları'nın T Y T kısmının otuz iki ile kırk arasındaki sorular çözeceğiz. otuz ikinci soruyla başlıyorum. Şunu kullanmak için iki T'ye T dedim. Daha sonra ne diyeceğim? Benzerlik yapacağım. T'nin altıya oranı iki T üç T'nin şuraya P diyeyim mesela, P oranı dedim. P T eşittir. Hmm, kaç oldu burası? on sekiz T oldu. T'ler gitti buradan. P neymiş? on sekizmiş. Şuranın on sekiz olduğunu biliyorum. Artık şimdi ne yapıyorum? Şimdi şöyle bir şey çiziyorum. Aa, neydi? Şurası iki M ve M diyeceğim. Şimdi on altı şuraya da Y diyeyim mesela. on altının x'i oranı on altı, on altının altıya oranı pardon. on altının artıya oranı on altı artı y'nin de şu y on altı artı y'nin de şu dokuz oranından y buradan sekiz geliyor dedim. sekiz yirmi dördün karesi artı on sekizin karesi eşittir otuzun karesine eşit oluyor. Denizli cevap. Diğer soruya geçiyorum. otuz üçüncü soru dördüncü adımda elde edilecek şeklin çevresi kaç birim olur diye sormuş. Şimdi ne diyor? Şekildeki çevresi altı birim, uzun kenarı kısa kenarının iki katına eşitmiş. Şimdi mesela şuraya A dedim, şuraya iki A diyeceğim. Bunun çevresi şurası iki A, şurası A, dört, beş, altı, altı birimmiş. altı A eşittir altı ise A'nın ne olduğunu biliyorum, bir olduğunu biliyorum. Şurası birmiş, şurası ikiymiş mesela. Ben şimdi şeklin çevresi kaç birim olur diye sormuş. Birinci adımda kısa kenar ne? Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım ve dördüncü adım diyeyim mesela. Birinci adımdaki kısa kenar iki birim, ikinci adımdaki kısa kenar kaç birim? Şurası e, mesela ikinci adımdaki kısa kenar şurası birdi, şurası üç. O yüzden kısa kenar dört. Şurada üçüncü adımda kısa kenar ne olacak? sekiz olacak. Dördüncü adımda kısa kenar ne olacak? on altı olacak. on altı, iki tane kısa kenar var. on altı, on altı dedim. Uzun kenarları ne olacak bunların? otuz iki, otuz iki olacak. Bunları topladığımda ne yapacak? doksan altı yapacak. Diğer soruya geçiyorum hemen. Şimdi katlanmış alfayı soruyor bana. Ne yapayım? Şöyle yapayım. Şunlar eş alfa alfa diyeyim. Şuraya beta beta dedim. Daha sonra ne yapayım? Şunla şu, şunla şu, şunla şu eşit dedim. Şimdi iki alfa artı a eşittir yüz sekizmiş. iki beta artı iki A eşittir yüz seksenmiş. Böyle dedim. Şimdi şuradan alfa artı beta, şurası yüz sekiz dereceydi zaten. Alfa artı beta'nın eşittir kaç olduğunu biliyorum. yetmiş iki olduğunu biliyorum. Şunları taraf tarafa topladığımda üç A artı yetmiş iki ile ikiyi çarptım. Topladım veya yüz kırk dört olduğunu biliyorum. yüz kırk dört. yüz ile yüzü topladım. iki yüz, iki yüz seksene seksen dedim. yüz doksan, yüz doksan sekiz oldu. Şunu şuraya attım. Kaç oldu? Aa, pardon, iki yüz seksen sekiz oluyor ya. iki yüz seksen sekiz. Şunu işlem hatası. iki yüz seksen sekiz oluyor. yüz kırk dört çıkarttım şuradan. Ne oluyor? yüz kırk dört oluyor. Demek ki üç A eşittir yüz kırk dörtmüş. yüz kırk dört bölü üç ne yapar? kırk sekiz yapar. A kırk sekizmiş dedim. Diğer soruya geçtim. Burada ne diyor? on falan diyor. Şurası neymiş? Şuranın bir metre uzunluğunda olduğunu biliyorum. Şuranın dokuz kaldığını biliyorum artık. Şurası ne diyor bana? altı metre çıkacak diyor. Şimdi o zaman ne diyeceğim? Şurada dört metre kalacak o zaman dedim. Şöyle bir şey olacak. Daha güzel çizeyim. Şöyle bir şey olacak dedim. Şimdi şurası doksan falan. Daha sonra şurası dokuz birim. Şurası ne olacak o zaman? on iki birim gelecek. Şurası ne olacak? on beş birim gelecek. on beş birim olacak. Şimdi dokuz ile dördü topladım. dördü değil altıyı topladığımda, çünkü altı metre yukarı çıkacak diyor. Şurası da on iki olacak. İşte üç, dört, beşten cevap on iki dedim. Diğer soruya geçtim. Bana ne diyor? üç katına eşitmiş. Alanı üçgen biçimindeki parçada alanın üç katına eşitmiş. Şurası S ise şurası üç S'miş yani. O zaman şuraya A dersem şuradan şuraya da A diyebilirim. Bu kuraldı. Şuraya B dersem şuraya B diyebilirim. Şurası T ise şurası zaten T. Şimdi şurayı nasıl bulabilirim dedim. Şuraya S dersem şurası T idi. Şuraya iki S kaldı. O zaman şurası da iki T derim. Ne oldu? A artı B artı T eşittir. A artı B artı T eşittir yirmi dörtmüş. üç T artı A artı B eşittir kırk ikiymiş. Şunu eksiyle çarptım. iki T dedim. kırk ikiden de yirmi dördü çıkarttım. ondan dört çıktı altı, sekiz, üçten iki çıktı on sekiz kaldı. T neymiş? dokuzmuş demek ki. Bana neyi soruyor? B C uzunluğunu soruyor. B C ne? B C iki T'ymiş zaten, on sekizmiş. Neymiş cevap? Adana'ymış dedim. otuz altıncı soru bu şekildeydi. otuz yedinci soruda bana ne diyor? Şöyle yaptım. Şunu şöyle güzelce çizemedim ama çizeyim. Şimdi şurası otuz, şurası otuz, şurası kırk, şurası elli olur o zaman. Şu uzunluk falan dedim. Şuralar otuz, şuralar kırk, biliyorum bunları falan. Daha sonra ne yapacağım? Şu aşağı ineyim. X birin alanını bulayım bir. Şuranın alanı ne? otuz çarpı kırk bölü iki dedim. iki bin dört yüz. Bu bir dursun. Daha sonra şuralar yine aynı zaten. Şöyle şöyle falan. Şurası da şurası. Şöyle. Onu aşağı şöyle kendim çizeyim. Neymiş? Şöyle dik şekilde güzelce çizdim. Şurası dikmiş. Şurası otuz bölü dört. Şurası on. Şurası dört K. dört K. Şurası üç K. Ne oluyor? otuz bölü dört çarpı on bölü ikiden yüz elli geliyor. Az ilk başta bulduğum iki bin dört yüzden iki bin dört yüz eksi yüz elliyi çıkarttığımda ne geliyor? iki bin iki yüz elli geliyor. Bu da hangi şıkta var? Edirne'de var dedim. Diğer soruya geçtim. Kare olan tabanın her birinin alanı on altı birim kare ve yanal özelliğini oluşturan dikdörtgenlerden her birinin alanı on altı kök iki birim kare olan falan çizelim bir. Ne demek istediğini anlayalım. Şimdi şöyle bir şey varmış. Neymiş bu? Şimdi şunu dik dedim, dik dedim. Şöyle. Çok güzel olmadı ama şurası dörtmüş, şurası dörtmüş, şurası T'ymiş. Mesela Şurasının on altı olduğunu biliyormuşum. on altı birim kare. Her birini dikdörtgenlerden her birinin alanı, yani dört çarpı T'nin ne olduğunu biliyorum. on altı kök iki olduğunu biliyorum. O zaman T ne dört kök ikiymiş. O zaman ben artık biliyorum dedim. Şu T yerine dört kök iki yazdım. Daha sonra neyi soruyor? Elde edilecek cismin dik piramit şeklinde cisim elde ediliyormuş. Şuraya da onu çizeyim. Çizmeye çalışayım şöyle. Ee, nasıl çizeyim? Şöyle dedim. Şöyle, şöyle, şöyle olsun dedim. Şimdi biraz yukarı çıkarsam, ha, şöyle. Şunun dörde dörtten on altı olduğunu biliyordum. Daha sonra şurası, yani dik, başka bir renk alayım şöyle, bir dakika. Heh. Başka bir renkle yapayım. Şuranın dik olanını dört kök iki olarak biliyorum. dört kök iki olduğunu biliyorum. Şu o tam ortada olması gerekiyor. Şununla şu eşit. Birazdan şekil kötü olduğu için böyle oldu. Şuranın iki, şuranın dört kök iki olduğunu biliyorum. O zaman şuranın yüksekliği ne? altı oluyor. Şimdi o zaman alanını bulabilirim. Taban zaten on altı idi. Şunu bulup dört ile çarpacağım. Taban çarpı yükseklik bölü iki çarpı dört dedim. Şununla şu gitti. iki ile çarptım. Ne oldu burası? Şununla da on altı ile de topladığımda sanırım altmış dört yapıyor ya. Dedim Ceyhan. otuz dokuzuncu soruda ne diyor bana? Şimdi mesela şuraya A desem, şuraya A desem, şuraya bir artı A diyebilirim. Şuraya ne diyeceğim? yedi artı A diyeceğim, değil mi? Daha sonra bana neyi söylemiş? Bu üç A artı sekizin üç A artı sekizin bana on yedi olduğunu söylemiş. Ben buradan A'nın kaç olduğunu biliyorum. üç olduğunu biliyorum. A yerine üç yazdım. O zaman üç, on oldu burası. A yerine üç yazdım. dört oldu. Şurası da on oldu. Şurası da on oldu. O zaman A artı bir şurası ne oldu? dört, on ve üç oldu. Bu da ne yapar? yüz yirmi yapar. Son sorudayız. Şimdi şuradaki kelebeği kullanmaya çalışacağım. Bir o var elimde çünkü kelebeği göstereyim. Şurası şöyle dedim. Şöyle kelebeğimiz.
Tamam, bu kelebeği kullanacağım şimdi. İlk başta ne yapabilirim? Şimdi şuraya K yok. Alanlar oranı mesela altının elli dörde oranı neymiş? bir bölü dokuzmuş değil mi? Bu alanlar oranı. Bunu kök içine aldım ben. Ne oldu? bir bölü üç oldu. bir bölü üç benzerlik oranıydı. K'ya üç K dedim. Şimdi üç K'ymış. Şurası dört K'ymış. O zaman ben buradan K'yı alanı buldum. üç K çarpı dört K bölü ikiden buradan K ne gelir? K buradan üç gelir dedim. Şuraya üç yerleştirdim. Şuranın on iki olduğunu biliyorum. on iki ile T dedim mesela on iki, on iki çarpı T bölü ikiden T'yi ne buldum? altı buldum dedim. Daha sonra, daha sonra ne yapıyorum? Şimdi aşağı iniyorum. O zaman şöyle şunu çiziyorum. Şuraya altı dedim. Şurası on iki idi. on iki yazdım. Şurası üçtü. Şurasının dört olduğunu da biliyorum ben. O zaman şuraya kaç kaldı? dört kaldı. Şöyle bir şey çizdim. dört çarpı şurada üç, dört, beşin katlarından buranın dokuz geldiğini görüyorum. Şurası otuz altı. Şurası da zaten otuz altı idi. Şurası ne o zaman? Şurası üçmüş. Şurası dörtmüş. ikiye böldüm. Ee, şunu üç çarpı dört bölü ikiden dedim. Şöyle üç çarpı dört bölü ikiden dedim. Şunlar gitti. Şuranın da altı olduğunu biliyorum. O zaman cevap neymiş? Topladığımda yetmiş sekizmiş. Edirne. Video bu kadardı. İyi günler. Görüşürüz arkadaşlar.